Arkadaşlar merhaba, ben orman mühendisi Mustafa Duran. Bugün sizlere Orchis italica'nın tekrar ikinci yumru alma tekniğiyle yumru verdiğini göstermek için bir video çekiyorum arkadaşlar. Bu ekranda gördüğünüz hasat edilirken yeni yumrusu koparılıp tekrar geri dikilen İtalikalar arkadaşlar. Orchis italica, Türkçesi tavşan topuğu salep. Bu elimde gördüğünüz de aynısı. Bu kurumuş hali. Diğerleri daha tamamen kurumamış. Bu %90 fide kurumuş. Şimdi arkadaşlar şu baş parmağımı gösterdiğim yerde yeni yumrusunu ben koparmıştım şurada. Şu hemen diğer işaret ettiğim de eski yumrusu arkadaşlar. İçini iyice çekmeye durmuş. Süngerli simsi bir hal almış. Şimdi arkadaşlar ben anacı koparmadan yeni yumruyu koparmıştım.